Selamlar arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuz sözleri yorumluyorum'un üçüncü videosu olacak. Bu seriyi çekmeyeli biraz uzun bir zaman olmuştu ama serinin devamıyla sizlerle birlikteyiz. Siz nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Ben sözlerimi hazırladım. Eğer siz de hazırsanız videoya geçelim. Yaşlanmak bir dağa tırmanmaya benzer. Çıktıkça yorgunluğunuz artar, nefesiniz daralır ama görüş açınız genişler. İnsan yaşlandıkça gerçekten de yoruluyor. Çünkü yaş aldıkça sorumluluklarımız da onunla birlikte artıyor ve bu sorumluluğun verdiği yük, bu sorumlulukların birikmesi aslında bize yorgunluk olarak geri dönüş sağlıyor. İnsan yaş aldıkça bu yüzden yoruluyor. Ama bununla birlikte bu yorgunlukları aşarak, bu mücadeleyi vererek, deneyim kazanarak görüş açısını genişletiyor. Yani olaylara daha geniş bir açıdan bakıyor. Olaylara daha zengin bakıyor. Bu yüzden aslında yaşlı insanlara tecrübeli dememizin sebebi bir şeyleri görmüş ve geçirmiş olmaları. Tabii ki akıl yaşta değil baştadır diyoruz ve bu doğrudur. Fakat hayatta deneyimler de çok önemlidir. Bu deneyimler aslında bizim görüş açımızı belirleyen şeylerdir. Bu sözde de dağa benzetilmesi gerçekten çok çok anlamlı olmuş. Çok beğendim sözü. Öyle bir an geliyor ki insanın içinde bir şeyler kırılıyor. Ne enerji ne istek kalıyor. İnsanı kırgınlıklar çok fazla etkiler. Kırgınlık kelimesi nereden geliyor? Bir şey kırıldığında geri tamir edilmesi çok zordur. Hatta bazen bir şey kırıldığında geri tamir edilemez. Bizim duygusal olarak kullandığımız kırgınlık da öyle aslında. Bir olaya, bir duruma kırıldıysak, birine kırıldıysak o kırgınlığı tamir etmek çok zor veya imkansız oluyor. İnsanlar için en acı veren şeylerden biridir kırgınlık. Özellikle güvendiğin kişiden gelen kırgınlıklar. Bu doğrultuda eğer bir şeye kırıldıysanız ne enerjinizin ne de isteğinizin kalmaması da çok normal oluyor. Çünkü kırıldığınız zaman duygusal anlamda bir çöküş moduna geçmiş oluyorsunuz. Umarım hayatınızda bu tür kırgınlıkları çok fazla yaşamazsınız diyelim. Zaman hiçbir şeyi iyileştirmez, sadece o acıyla nasıl yaşayabileceğinizi öğretir. Zaman sihirli bir değnek değildir. Zamana bırakınca bir şeyler yok olmaz veya bir şeyler hemen düzelmez. Zaman aslında bir alışkanlık meselesidir. O duruma veya o olaya alışırsınız zamanla. Zaman iyileştirir lafı o yüzden bence de biraz yanlış. Zaman iyileştirmez, zaman alıştırır.
Bir yerden sonra sabretmek evresi bitiyor, vazgeçmek evresi başlıyor. Sabır, aslında sabırlı olmak cidden bir erdemdir. Sabırlı olmak herkesin harcı değildir. Herkes sabırlı bir insan olamaz. Sabırlı olmak kendini geliştiren insanların yapabileceği bir iştir. Sabretmek aslında özüne bakarsanız çok güzel bir şeydir. Ama her sabrın da bir sonu vardır. Eğer o sabrı çok fazla suistimal ederseniz, o sabrı çok fazla zorlarsanız sabır yerini başka şeylere bırakabilir. Örneğin vazgeçmek veya öfkelenmek gibi. O yüzden aslında sabrımı sınama lafı buradan gelir. Sabrımı sınama ki o sabır evresi kendini bir sonraki evreye devretmesin. Sabır çok güzel bir şeydir ama sabrın da bir sonu, bir sınırı vardır. Ne fark eder ki kör insan için elmas da cam da, sana bakan bir kör ise sakın kendini camdan sanma. Burada kör bir insandan kasıt aslında değer bilmeyen insan. Değer bilmeyen insan için cam veya elmas gerçekten fark etmez. Çünkü o kördür. Cam ve elması birbirinden ayırt edemez. O yüzden değer bilmeyen bir insanın yorumu, değer bilmeyen insanın bir görüşü sizin için önemli olmasın. Değer bilmeyen bir insan size cam muamelesi yapsa bile siz ona kanmayın. Çünkü o hiçbir şeyin değerini bilemez, hiçbir şeyi ayırt edemez. Elmas olsanız dahi o sizi cam zannedip durur. Hayatınızda vaktinizi değer bilen insanlar için harcamaya özen gösterin. Sevmeyen insanın bahanelerini yenemezsin. Sevmeyen insan her koşulda size bir bahane uydurur. Eğer ayrılmak istiyorsa istediği bahaneyi uydurabilir. Sizi yok sayıyordur çünkü sizden vazgeçmiştir artık. Sizi sevmiyordur. Ve bazı kişiler bu sevmeyen insanlar üzerinde cidden diretici. Lütfen kendi değerinizi düşürmeyin. Sizi sevmiyorsa bir sürü bahanesi vardır. Size o bahanelerle geliyordur zaten. Kendi değerinizi bilin ve sevmeyen insanı bir şeyi sevmesi için zorlamayın. Hayatta karşınıza birçok kişi çıkacak ve siz sadece o insan için kendinizi heba etmiş olacaksınız. Sizce bu ne kadar mantıklı? Ben de öyle düşünmüştüm. Boğulduğunu sandığın her şey sana yüzmeyi öğretir. Boğulmak, sıkıntılar, zorluk çekmek. Evet, hayat boyunca bunlar hep karşılaşacağımız şeyler. Ama bunların her biri inanın sizi bir adım öne götürür. Bunlardan her geri çıkışınız, bunlarla her mücadele edişiniz size bir şey katar. Sizi geliştirir. O yüzden aslında burada da demek istediği o. Boğulduğunu sandığın her şey sana yüzmeyi öğretir. Zorluklarını çektiğin şeyler sana bir şeyler öğretebilir.
Tek pişmanlığım kelimelerimi bile hak etmeyen insanlara saatlerce cümleler kurmaktır. İnsanlar gerçekten anlamak istediği şekilde anlar, yorumlamak istediği şekilde yorumlar. Kimseye saatlerce cümleler kurmaya çalışmayın. Özellikle hak etmeyen insanlar için kelime bile sarf etmeyin. Sonuçta herkes anlamak istediğini anlayacak. Herkes yorumlamak istediği şekilde yorumlayacak. Hak etmeyen kişilere de vereceğiniz bir zaman yok zaten. Size hak etmeyen kişilere hayatta hiçbir şey yok. Kendi değerinizin farkında olun ve hak etmeyen kişileri hayatınızdan derhal çıkartın. Bu evet biraz zor olacak. Bir insanı hayatından çıkartmak bazen çok zor olur. Bazı insanlar çok duygusaldır bu konuda. Ama imkansız değildir hiçbir şey. O insanı çıkartırsınız. Evet, bir zaman belki sıkıntı çekersiniz duygusal olarak ama o da geçicidir. Zamanla ona da alışırsınız. Bu sizin iyiliğiniz için. Ve evet, benim sözlerim bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için cidden çok çok teşekkür ediyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Umarım harcadığınız zaman için pişman değilsinizdir. Sizleri seviyorum. Yeni videolarında devamı gelecek. Buna emin olun. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoş bakın. Hoşça kalın. Kendime not, gülümse, mutlu görün ve hiçbir şey olmamış gibi davranmaya devam et. Bu da başarılı bir söz.